Herkese iyi geceler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben iyiyim. Şimdi yoğun istek üzerine e, yine üçlü ilişkiler ve yasak aşklarla alakalı yoğun mesajlar alıyorum. Yakında bu kanal galiba yasak aşklarla alakalı videolarla dolabilir arkadaşlar. E, bütünün hayrına olmasını diliyorum. E, bu açılımın sizlere şifa olmasını diliyorum arkadaşlar. Videolarıma ne zaman denk gelirseniz enerjim size o zaman akmaya başlayacaktır. E, lütfen bu enerjiye dahil olmak için beğeni yapmayı, e, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. E, öncelikle aklınızdaki kişinin şu an hayatındaki e, kişiyle alakalı e, öncelikle bir enerjisine bakacağım. Daha sonra e, düşünce ve kalp noktasına bakacağım. Ne hissediyor ve yakın gelecekle alakalı ne düşünüyor? E, ondan sonraki açılım sizle alakalı olacak arkadaşlar. Size karşı ne düşünüyor, ne hissediyor ve sizle alakalı ne düşünüyor, ne yapmayı istiyor ona bir bakacağız. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Hemen açılıma geçmek istiyorum. Evet, tekrardan hepinizin hayrına olmasını niyet ediyorum arkadaşlar. Bu açılımın şifa olmasını da ayrıca niyet ediyorum. Önce kartlarımı seçmek istiyorum. Ben kartlarımı seçerken burayı sardırabilirsiniz. İleri alabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi, hayatındaki kişiye karşı düşüncesi, kalp noktası ne hissediyor onunla alakalı. Aklınızdaki kişiyle eğer e, evliyseniz, yani birinci kadına bakıyoruz şu an hayatındaki kimse ya da birinci erkeğe, erkek arkadaşlarımız da bizi dinliyorlar. Lütfen kendi ilişkinize uyan alın, uymayanı almayın arkadaşlar. Sonuçta kolektif bir açılımdır. E, tabii ki <clears throat> hepsinin, yani hepinizin uyumlanmasını e, burada beklemiyorum. Lütfen ilişkinize dair uyanı alın. E, şu an hayatındaki kişi eşi olabilir, nişanlısı, sözlüsü veyahut da siz harici sevgilisi olabilir. Bir bakalım. Yine Katina'dan da bir destek alacağım.
Bakalım aklınızdaki kişi şu an hayatındaki kişiye karşı neler düşünüyor, neler hissediyor? Önce hemen bir üç kartla enerjisine bakacağım. Şu anki enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin şu an hayatındaki kişiye karşı enerjisi neymiş bakalım. Fırtına uyarısı. Yine bir kaos yaşanıyor olarak görünüyor. Eli kolu bağlı. Evet, yine aklınızdaki kişilerin birçoğu evli olabilir arkadaşlar. Bağlı ve bağımlı ve yolculuk. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi hayatındaki e, kişiye karşı, yani kişiyle aralarında bir e, problem ya da bir kıskançlıktan doğan bir tartışma, e, yani burada bir kaos yaşanmış. Araları bozuk olabilir ya da bir sorun yaşıyor olabilirler. Bu evlilikleriyle alakalı da bir sorun ve problem gibi görünüyor. E, aklınızdaki kişi burada aslında e, buradaki kartta gördüğümüz gibi bavullar falan da var arkadaşlar. Aslında bir uzaklaşma enerjisi de mevcut burada. Veyahut da aklınızdaki kişi bir yol yapabilir. Ee, veyahut da şu an hayatındaki kişiden uzaklaşmak istiyor olabilir. Yani bağlı ve bağımlı olduğu şu anki yerden bir gitmek enerjisi, bir gitme enerjisi veyahut uzaklaşma enerjisi içerisinde bir kaos yaşanmış ya da yaşanıyor şu an aklınızdaki kişiyle hayatındaki kişi arasında. Bakalım aklınızdaki kişi şu an hayatındaki kişiye karşı ne düşünüyor? Tılsım Şövalyesi ve Tagral. <clears throat> Şimdi Tılsım Şövalyesi kendini bir beklemeye almış arkadaşlar. Yani bir adım atmak da istiyor. Fakat şu an bekleme enerjisinde olarak görünüyor. Burada Tagral'la beraber biraz narsist bir kişilik de olabilir aklınızdaki kişi. Yani biraz ben merkezi bir olabilir, ego çalıştırıyor olabilir. Gözü arkada Tagral'ın burada gördüğünüz üzere. Aslında bulunduğu yeri terk etme veyahut da bulunduğu yerden ayrılma isteği mevcut burada. Yalnız gözü arkada kalmış arkadaşlar. Demek ki daha henüz tam anlamıyla bırakamamış. Burada Kılıç Prensi ve Nil Nehri geldi. Yoğun bir şekilde düşünüyor aklınızdaki kişi. Şu an aklınızdaki kişiyle e, hayatındaki kişi arasında biraz soğuk rüzgarlar esiyor arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişinin düşüncede de enerjisinde de özellikle uzaklaşma enerjisi çok fazla. Evet. Burada değnek ikilisi ve İsfa, İsfa, İsfahan geldi. Konuşamadım.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi bir ikilem arasında. Hayatındaki kişiyle siz arasında kalmış olabilir. Hayatındaki kişiyle işi arasında kalmış olabilir. Ee, çünkü burada eğer ki birazdan size de bakacağız ama sizle eğer sizinle şu anki hayatındaki kişi arasında kaldıysa sizi tercih etmesi çok olası olarak görünüyor. Ama yine de bir bekleme enerjisi içerisinde. Bir kart noktasına bakalım. Tılsım Prensi ve Munzur. Burada hep tılsımlardan gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yine bir bekleme enerjisi. Yani ağırdan alma. Burada Munzur kartıyla beraber aslında bir atağa geçmek isteği var. Yani bir harekete geçmek istiyor kalben. Bakalım bu neyle alakalı harekete geçmek istiyor. Buraya bir kart çekmek istiyorum. Ama hep bekleme enerjisi içerisinde arkadaşlar. Kalp. <clears throat> Yani sevgisini göstermekle alakalı veyahut da sevgisini sunmakla alakalı bir harekete geçmek istiyor arkadaşlar. Şu an hayatındaki kişiye dair ya da göstermek istemiyor. Veyahut da burada Munzur'la ve kalple beraber belki de size karşı bir atağa geçmek istiyor da olabilir arkadaşlar. Burada kılıç onlusu ve Hesse. <clears throat> Şimdi aklınızdaki kişi ve hayatındaki kişi arasında arkadaşlar çok kaoslar, çok problemler yaşanmış olabilir. Bundan dolayı aklınızdaki kişi kalben çok yorulduğunu, yani artık bezdiğini, belki de hayatındaki kişi onu çok bunaltan, çok kısıtlayan, belki de çok kıskanan, yani biraz da şöyle söyleyeyim, biraz despot bir kişi de olabilir. Bundan dolayı çok bıkkınlık yaşadığını ve bittiğini söylüyor arkadaşlar. Yani bir derman kalmamış. Ölüm ve dastar. Evet, kalp noktasında artık yenilenmek, yeni bir sayfa açmak. Burada dastar bekleyen bir kadını simgeler ya da bekleyen bir erkeği. Bunu lütfen ilişki durumunuza göre alın. Bir yenilenme isteği var. Bakalım yakın gelecekle alakalı ne düşünüyor? Burada değnek altılısı ve yol. Evet, aklınızdaki kişilerin birçoğu e, bir yol yapacak görünüyor arkadaşlar. Uzak bir yola gitme ya da uzak bir yoldan gelme. E, bu e, gittikleri yolda da bir zaferle dönmeleri söz konusu. Bu, bu yol neyle alakalı? Nereye gidecek ya da nereden gelecek? Bakalım. Ya da neyin zaferini yaşayacak? Para. Arkadaşlar aklınızdaki kişiler Yakın vade içerisinde, bir altılı vade içerisinde altı gün ya da altı saat ya da ayın altısı on altısı olabilir. Burada işle alakalı bir yolculuk yapacak. Ve e, gittikleri yerde işle, işle alakalı e, bir parayla alakalı güzel bir iş halledecek ya da güzel bir imza atacak olabilirler ya da güzel bir iş yapacak olabilirler. Buradan zaferle dönecekler. Yakın bir vade içerisinde. Burada Aziz ve Mezar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi e, yakın vade içerisinde aklınızdaki kişinin, yani bu hepiniz için geçerli olmayabilir ama bir kısmınız için geçerli olacak. Aklınızdaki kişi yakın bir vade içerisinde bu evliliği e, sonlandırmak isteyecek arkadaşlar. Çünkü burada Aziz kartıyla e, geldi. Muhtemelen birçoğunuzun e, evliliği bitecek arkadaşlar ya da boşanmaya gidecekler. Hmm. Burada kılıç üçlüsü ve Atam Deva geldi. Şimdi Atam Deva çok zeki, çok seksi ve çok güzel bir kadındır. Çok alımlıdır. Şimdi hayatınız, hayatındaki kişi, yani aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi güzel bir kadın, akıllı bir kadın ve zeki bir kadın olabilir. Şimdi burada kılıç üçlüsüyle beraber aslında hayatındaki kişinin çok üzüldüğü, aslında bu enerjinin de çok yıprandığı, yani aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi de çok yıpranmış arkadaşlar. Ve şüpheleniyor da olarak görünüyor zaten. Yani e, hayatındaki kişi acaba diyor başka birisi var mı? Birçoğu biliyor da olabilir, birçoğu seziyor da olabilir. Sezgileri biraz kuvvetli bir e, kişi de var burada enerji olarak. Kılıç üçlüsü de zaten şu an yasak aşk ve üçlü ilişkilere bakıyoruz arkadaşlar. Yakın, yani yakın gelecekte de siz aklınızdaki kişinin hayatında olmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Bakalım. Bir de buraya bir Rumi çalıştıralım. Şöyle bir Rumi'den de alalım. <clears throat> Rumi. Soralım. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı gerçekten ne yapmak istiyor? Dinarların süvarisi ey kalbim senin için müjde var. Evet, yine tılsım. Tılsım şövalyesi geldi arkadaşlar. Aşıklar ve değneklerin dörtlüsü toprak güvene sadıktır. Burada çok net geldi arkadaşlar ya.
Aklınızdaki kişi şu an bulunduğu yere ait olarak hissetmiyor kendini ve bulunduğu yerde çok mutsuz. Ve birçoğunuzun dediğim gibi aklınızdaki kişi ya ilişkisini bitirecek ama muhtemelen e, birçoğunuzun da aklınızdaki kişinin evliliği son bulabilir arkadaşlar. Çünkü burada diyor ki artık gerçekten değer verdiğim, gerçekten aşık olduğum kişinin yanında olmak istiyorum. Ona güven vermek istiyorum. Yani onun yanında olmak istiyorum. Muhtemelen bu sizsiniz arkadaşlar. Evet. Çünkü aşık olduğu kişinin yanında olmak istiyor. Aklınızdaki kişiler. Şu an bulunduğu kişiye ait değil. Mutsuz görünüyor. <clears throat> Hemen bir kartlarımı toplayıp arkadaşlar hemen sizle alakalı açılıma geçeceğim. <clears throat> Bakalım aklınızdaki kişi sizinle alakalı ne düşünüyor? Bir bakalım. Sizle alakalı ne yapmak istiyor, ne düşünüyor, ne hissediyor, yakın vadede ne yapmak isteyecek? Bir bakalım, haydi bakalım. Kartları seçerken dediğim gibi arkadaşlar sardırabilirsiniz. Birçoğunuzun güzel mesajlarını alıyorum arkadaşlar. Bol bol yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalıma destek olmanız adına. Çünkü sizlerle beraber büyüyeceğiz. Evet, bakalım. Katina'dan da bir destek almak istiyorum. Katina biliyorsunuz benim için olmazsa olmazlar arasındadır. Enerjisine çok güvendiğim bir destedir. Bu arada arkadaşlar kişisel bakım yaptırmak istiyorsanız Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi size karşı enerji olarak ne hissediyor? Bir bakalım. Burada denge meleği. Yani ya ilişkinizi dengelendirmek istiyor ya aranızdaki bir problem varsa bunu bir dengeye oturtmak istiyor. Yedinci çakra geldi. Baş yani siz çözemiyor arkadaşlar. Sizinle alakalı da merak ettiği birçok konu var. Mutlu aile.
Şimdi arkadaşlar, sizin de hayatınıza bağlı ve bağımlı olduğunuz e, birileri olabilir. Burada aklınızdaki kişi, çünkü tabii dediğim gibi tekrar söylüyorum, hepiniz uyumlanmayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen uyanalım. Ee, eğer ki sizin hayatınıza bağlı veya bağımlı olduğunuz biri varsa burada aklınızdaki kişi e, acaba onunla mutlu mu? Acaba onunla alakalı ne hissediyor, ne düşünüyor? Yani sizin hayatınızı merak ediyor. Mutlu mu gerçekten, mutsuz mu? Birçoğunuz e, şu an beni dinleyen taraf, birçoğunuz evli olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada sizin ailenizi merak eden bir aklınızdaki kişi var. Bakalım sizle alakalı düşünceler nelermiş? Aslan ve Attart. Burada aslan adam ters duruyor arkadaşlar ama aydınlanmıştır. Yani çok e, ince ayrıntılara kadar düşünmüştür. Bilinçlenmiştir yani. Burada Attart'la beraber, pardon. Burada Attart'la beraber arkadaşlar e, sizi düşünce olarak aslında çok iyi niyetli gören, yani onu saf sevginizle, belki anne şefkatiyle, belki de bir dost enerjisiyle, yani onu o kadar sıcak sarmışsınız ki sevginiz, sevginizle. Yani bu sevgiyi halen daha arıyor arkadaşlar. Halen daha istiyor düşüncelerinde. Ne kadar kendini beklemeye alsa da size karşı hala sevgisi var diyecektim. Burada sevgisi de var, aşkı da var. Aklınızdaki kişi size aşık arkadaşlar. Yani bu iki kart zaten bu açılımın netliğini de ortaya koyuyor. Çünkü siz de tamamlanan, hem ruhen hem dünya bazında siz de tamamlanabilen, burada ve size aşık ve gerçekten bu yakut kartı gerçek aşkı simgeler, büyük bir aşkı, tutkuyu. Yani size karşı aşırı bir tutku çalıştıran, aşırı derecede bir sevgi çalıştıran ve aşık olan bir aklınızdaki kişi var. Burada değnek ikilisi burada da geldi arkadaşlar, ev kartıyla beraber. Evet, burada aklınızdaki kişi, az önce de demiştim zaten, bir ikilem yaşıyor. Yani şu an hayatındaki kişi mi siz mi? Aslında tercihini sizden yana yapmış. Yani aslında tercih sizsiniz. Çünkü aşık olduğu ve istediği kişi sizsiniz arkadaşlar. Sizinle bir yuva kurmak, sizinle aynı çatı altında belki yaşamak istiyor düşüncelerinde. Bu arada aklınızdaki kişinin aklından çıkmıyorsun arkadaşlar. Yoğun bir şekilde sizi düşünüyor olarak görünüyor. Ama nedense e, kart noktasında da burada Tılsım Prensi ve Deve geldi. Evet, size verilen bir değer var.
Size gerçekten bir değer veriyor ama burada biraz ağırdan alıyor arkadaşlar. Yani sevgisini göstermiyor olabilir, ilgisini gösteremiyor olabilir. Çünkü burada ikilemler ya da kararsızlıktan dolayı veyahut da hayatındaki kişiyle alakalı sıkıntılardan dolayı size net bir adım atamıyor olabilir. Bir ikinci senaryoda aklınızdaki kişinin bir miraslık olayı varsa ya da beklediği bir para varsa gelecek arkadaşlar ve rahatlayacak parasal anlamda. Burada araba ve zara kartı. Kalp noktasında sizle e, ilişkisini bitirmek istemeyen, bu saf sevgiyi kaybetmek istemeyen, bu ilişkiyi sürdürmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Burada kupa kralı ve sah. Zaten sah gelmezse <laughs> şaşardım. Üçlü ilişkilerin vazgeçilmez adamıdır sah, biliyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar sah sevdiği zaman gerçekten sever. Yani belki ikili bir ilişki yaşar ama sevdiği zaman da gerçekten sever. Burada kupa kralı ile beraber aklınızdaki kişiler sizi gerçekten seviyor. Evet, yani hayatında biri olabilir, kadın ya da bir erkek olabilir aklınızdaki kişinin. Ama e, hem düşüncede artık düşün, düşünceyi de ele almışsınız. Kalp noktası zaten sizde ama artık e, düşünce düşünceyi de siz sarmışsınız. Bu aşk sarmış aklınızdaki kişiyi. Burada Tılsım Kralı ve Alyans. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilerin birçoğu e, belki bağlı ve bağımlı olduğu yerden eğer e, rahat kurtulabilirse birçoğu sizinle ciddi bir ilişki yaşamak ya da ciddiyete bir adım atmak istiyor ya da isteyecek. Yakın geleceğe bakıyoruz şu an. Ama birçoğu da arkadaşlar hayatındaki e, evlilik durumundan dolayı size adım atamıyor olabilir. Lütfen ilişki durumunuza göre alın. Burada Azize ve süpürge kartı geldi. Şimdi siz aklınızdaki kişi için hala bir müddet daha ya da bir süre daha arkadaşlar gizli kalacaksınız. Yani gizli kadın ya da gizli erkek olacaksınız. E, çünkü hala burada Azize ile beraber sizi e, gizli tutmak isteyen, işte bu gizlilikten dolayı da aranızda biraz problem yaşanacak olabilir. Eğer sizin hayatınızda e, beraber olduğunuz, bağlı ve bağımlı olduğunuz bir kişi eğer yoksa, sadece aklınızdaki kişi evliyse arkadaşlar, e, bu problem e, bir süre sonra aranızda sıkıntı yaratabilir. Şimdi burada değnek şövalyesi ve Tagral. Tagral burada da geldi. Evet ya, aklınızdaki kişilerin birçoğu narsist arkadaşlar ya, bencil. Ego, ego yüksek. Yani tutkuları çok yüksek olan <clears throat> tutkulu bir erkek ama biraz bencil. Yani ben merkezli bir erkek ya da bir kadın karşınızdaki arkadaşlar.
Bakalım. <clears throat> Rumi'ye soralım. Rumi, aklımızdaki kişi. Şu an beni dinleyen, beni dinleyenler için ne düşünüyor gerçekten? Ne yapmak istiyor? Kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Sizin sevdiğinizi de biliyor arkadaşlar. Siz de seviyorsunuz aklınızdaki kişiyi. Birçoğunuzla barışmak ve görüşmek istiyorsunuz. Evet, birçoğunuzun barışması ya da görüşmesi mevcut olacak arkadaşlar. Değneklerin onlusu. Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Evet, dediğim gibi zaten Tagralla bunu bize söyledi. Yani biraz narsist bir kişilik. Bencil, ben merkezci. Benim dediğim ben bilirim, ben dersem olur, ben yaparsam olur. Evet, seviyor. Düşüncede de varsınız, kalp noktasında da varsınız, yakın gelecekte de var olacaksınız. Ama yani değişmiyor. Değişmiyor. Hala bencil. Ben merkezci. Kadehlerin altılısı ruh yaşamı ve yaşayan arzu özü Allah'tır. Yani sizinle aslında mutlu olmak isteyen, sizinle bir şeyler yaşamak isteyen, sizinle mutlu olmak isteyen bir kişi var karşınızda. Ama birçoğunuzun işte evliliğinden dolayı ya da hayatındaki kişiden kaynaklı size adapte olamaması, size gerçekten verdiği değeri gösterememesi ve bu değer gösterememesinden kaynaklı olarak da aranızda problem ya da ayrılık olması. Bunlardan ibaret arkadaşlar. Ama aklınızdaki kişi, düşünceyi de sarmışsınız. Kalp noktasında sarmışsınız arkadaşlar. Evet, açılım böyleydi arkadaşlar. Ee, tekrar diyorum, bu açılımın inşallah sizlere şifa olsun. Ee, bütün videolarım için de geçerli bu. Ee, videolarımı ne zaman denk gelirseniz dediğim gibi enerjim size o zaman akmaya başlayacaktır. Sizleri çok seviyorum. O güzel yorumlarınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten. Yanımda olduğunuz için, destek verdiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, e, hislerime güvendiğiniz için, yanımda olduğunuz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.